bin dokuz yüz dokuz yılında Osmanlı Yüksek Şurası'na bağlı olarak kurulan Büyük Locamız, eski ve kabul edilmiş Koç ritini benimsedi. Bir imparatorluk masonluğu olmanın özgüveniyle bu riti kendi kültürümüze uyum sağlayacak değişiklikleri yaparak kullandı. Muntazam masonluğa geçiş sürecimizde Yüksek Şura'dan evvela bin dokuz yüz elli altı yılında idari bağımsızlığımızı aldık. Sonra da bin dokuz yüz altmış yedi yılında ritüel bağımsızlığımızı alıp eski ve kabul edilmiş Koç ritini terk ettik. Dönemin şartlarında İskoçya Büyük Locası ile yakın ilişkimiz olduğundan evvela bu büyük locanın ritüellerinden biri olan modern ritüeli benimsedik. Bu ritüelin Anglo-Sakson kimliği kültürel dokumuzda uyuşmadığından neredeyse kırk yıla yayılan bir süreç içerisinde kendimize özgü bir ritüel oluşturduk. iki bin on üç yılında buna Türk Ritüeli adını verdik. Kullandığımız Türk Ritüeli, İskoçya Büyük Locası kaynaklı Anglo-Sakson masonluğu ile eski ve kabul edilmiş Koç Riti kaynaklı Fransa masonluğunu harmanlayan, Osmanlı Büyük Doğusu'ndan günümüze gelen özgüvenle kendi kültürel değerlerimizi de içeren bir metindir. Bize özgü ve bize aittir. Almanya, Belçika ve Romanya'da Türkçe çalışan localar tarafından da kullanılmaktadır.